Evet. Bir sonraki hareketimiz topu sektirmek, topu yerde sektirmek hareketi olarak geçiyor. Bu hareketimizde en son bir sonraki önceki hareketten geldiğimizde bir yükseliyoruz. Bir postürümüzü, bir an bir nefes alıp verme süreci kadar kendimize bir izin veriyoruz. Postürümüzü düzeltmek, kendimizi dengelemek adına bir yandan. Sonra ağırlığımızı sağ bacağımıza doğru aktardık. Sol bacak boşaldı. Ve sağ el, sol diz. Sanki sağ avuç içinde bir ip var da sol dizimize bağlı olan. Sanki bunu yukarı kaldırıyorsunuz ve son anda parmak ucunu yükseliyor ve iniyor. Sonra ağırlık sol bacağa geldi. Yüksel. El burada omuz hizasından yukarı kalkmıyor bu hareketi yaparken bir yandan. Dizinizi ne kadar kaldırdığınız ilk etapta önemli değil. Tabii istenen şey aslında üst bacağınızın yere paralel olması bu harekette ama dengenizi bulamıyorsanız ilk zamanlarda yani az bir şey kaldırsanız da olur. Dediğim gibi topuğu kaldırıyorsunuz. Nefes alıp verme şekli ise tamamen sağ el ve sol diz kalkarken nefes al, diğeri kalkarken nefes ver.